Evet, bugün bir başka patikadan yürüyoruz. Yine çocukluğumda çok yürüdüğüm patikalardan birisi. Tüken yoluna doğru yürüyoruz bugün de. Bu yol çok kaybolmamış. Yine eski şeklini koruyor. Buna sevindim. Uzun zamandır gelmemiştim. Ama bu patikamız aynı güzelliğinde duruyor. Çok şükür. Evet. Buradan gençliğimde çok sevdiğim arkadaşım dayım oğlu Mustafa'ya sık sık gider uğrardım. Aynı şeklini koruyor. Şu ileride bir dinlenme yerimiz vardı. Yükle geldiğimiz zamanlar. Bakayım aynı duruyor mu? Umut ediyorum ki duruyordur. Evet. Buraya dinlenecek derdik. Duruyormuş yine. Duvar biraz daha yüksekti o zaman. Yüklerimizi burada duvarın üzerine koyar, dinlenirdik. İşte burası dinleneceğimizdi. Evet. Bu patika duruyormuş. Olduğu gibi kullanılıyor demek ki. Buna çok sevindim. İşte bu güzellik olduğu gibi duruyor çok şükür. Şahane ve çok güzel. Evet. Dediğim gibi bu patika olduğu gibi duruyor. Bu da başka bir güzellik. Baharın gelmesiyle de daha bir güzelleşmiş. Şimdi hemen sağ tarafımızda da Sinan Aydın'ın mekanı var. Çok güzel. Fundalık da güzel. Mekan da güzel. Evet, Sinan Aydın özlemiştir şimdi. Ona da şöyle bir bakalım. Evet, bu güzellik de Sinan Aydın'ın. Patikamız ileriden araba yoluna katılıyor ve devam ediyor ama bu patikanın gerçekten böyle güzel kalması beni mutlu etti. Evet, çok güzeldi. Şöyle bir bakalım. Kazantaş Mahallesi'ne doğru. Hava çok güzel. Burası Kazantaş ve Sinan Aydın'ın mekanı. Hava çok güzel dayımoğlu. Tam yaşanacak zaman. İstersen bir izin yap. Gel. Elmalık Mahallemiz ve Kazantaş.